Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve Yükselen Yengeç Burcu için astrolojiye bakıyoruz arkadaşlar Ağustos ayında. Bakalım Ağustos ayında gökyüzündeki gezegenleri, konumları. Bakalım Yengeç Burcu seni nasıl etkiliyorlar ve sana nasıl bir enerji getiriyorlar. Evet, sırayla başlıyorum. 1 Ağustos arkadaşlar Venüs gezegeni, bu bizim aşk, güzellik, para, bolluk gezegeni sizin birinci evde. Sizin birinci evde olacak. Birinci evde bu sizsiniz arkadaşlar. Ne demek? 1 Ağustos itibaren demek ki bazı Yengeç Burcu kendinizi daha iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Daha keyifli, daha mutlu ve burada bazı sizin bir değişimler olabilir. Nasıl bir? Fiziksel bir değişimler olabilir. Ruhsal bir değişimler olabilir. Bak buradan sizden. Sanki hissedeceksin hayatınızı kolaylaştığını, özellikle korkular, herhangi bir olumsuz bir düşüncelerden, bu süreçten bunlardan kurtulabileceğine bunu bak hissedeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir enerji, bir hafifleme, bir kolaylaşma enerji mutlaka bu Venüs gezegeninde hissedeceğiniz ve buradan kendiniz için değişim için çok iyi bir zaman arkadaşlar. Özellikle plastik ameliyatları, ne bileyim kozmetik ameliyatları, kozmetik ilgili herhangi bir prosedürleri, mesela saç stili değişme. Evet, devam ediyoruz. Sadece saç stili değil, mesela sizin daha iyi hissedecek, daha güzel görünmesi sağlayan şeyler bu zamanda yapabileceğinize çok uygun bir zaman. Ve arkadaşlar size bak bu 1 Ağustos ayrıca bu Venüs gezegen birinci derecede olacak. Birinci derece arkadaşlar çok güçlü bir derece nasıl bir energetik olarak çok güçlü bir derece ve orada ayrıca 6 gezegen daha olacak. Ve inan ki bu sanki ayın başında bir güçlü bir enerji hissedeceksiniz Yengeç Burcu. Ve önemli bir gün Ağustos ayında arkadaşlar olacak. Bu 8 Ağustos 8.08.2025. Bugün arkadaşlar Aslan Kapılar Günü adı veriliyor. Neden? Çünkü Güneş, Dünya ve Sirius yıldızı aynı derecede diziliyor. Öyle bir koridor oluşturacaklar. Öyle bir enerjetik bir portal oluşturacaklar arkadaşlar. Bugün neden güçlü bir gün arkadaşlar? Bazen derler ya öyle bir günler olur. Dilek kapıları günler açık olur. Ve bugünü tam o günü arkadaşlar. Mutlaka o günde bak dileklerinizi dileyin. 8.08.2025 ama dilekleri nasıl dileyeceksiniz? Sesli dileyeceksiniz arkadaşlar. Konuşacaksınız. Bak evren sizde bu dilekleri duyacak. Bak böyle bir enerji. Onun için o gün 088 söylediklerinize şeyler dikkat edin. Bak önemli bu. Söyledikleriniz ağzınıza çıkan şeyler lap diye söylemeyin. Çünkü bak böyle bir portal, böyle bir koridor, enerji koridoru açık olacak. Sirius, Güneş, Dünya birleşiminden oluşacak bu enerji koridorunu. Onun için lap diye ağzından bir şey getirmeyin. Güzel bir dileklerine bulunun. Birileri hayırlı dileklerinizi kendiniz için dileyin. <sighs> 7 Ağustos Mars gezegeni arkadaşlar. 7 Ağustos. Bu bir dördüncü evde Mars gezegeni sizin dördüncü eve girecek. Dördüncü ev arkadaşlar bu sizin yaşadığınız ev, aile, ilişki, duyguları. Mars gezegenleri nasıl bir enerji arkadaşlar? Tutku, hareketli, motivasyon, nasıl diyeyim, cesaret, öyle bak yaşama isteği. Mars gezegen böyle bir enerjidir ama bazen birazcık da agresif olabilir. Bu bazı insanlar özellikle yengeç burcu bu enerji kontrol edemezseniz, çünkü bu Mars nasıl bir güçlü bir enerji akışını getiriyor ve bu durumu kontrol edemezse bu ne demek? Sinir, agresif olabilirsin bak. Sinirli ve agresif olabilirsin ve bu da senin bu durum dördüncü ev etkiler ne demek? Anne babayla ilişki, aile hane içinde yaşadığı insanlardaki ilişkileri etkiler bak. Bu enerji, Mars enerjini kontrol edemezsin. Ne demek? Bir konfliktleri, kavgalar, çatışmalar, anlaşmazlıklar bol, bol görünebilir. Ve ayrıca dördüncü ev ne alakalı durum olabilir arkadaşlar? Mesela ikamet değişikliği bazı getirebilir. Bazı şeyler değişimi getirebilir. Belki evinize aldığınız şeyler de değişimi getirebilir. Mesela aldığınız bunu değiştirmek isteyebilirsin. Ya da kariyer, çünkü Mars Yengeç burcu için bir kariyer temsil ediyor. Ve buradan arkadaşlar ne olabilir? Mesela evde çalışmalar, herhangi bir kendinize evde çalışmak için bir iş bulabilirsin. Ya da kariyer, bu ne demek? Ayrıca mal mülk ilgili mesela şey oluyor ya, nasıl şu ev satın alanlar, satanlar, kişiler nasıl oluyor? Emlakçı. Emlakçı işlerinizde burada başarılı olabilirsiniz. Bak böyle bir şey paranızı burada elde edebileceğinize. Ayrıca 9 Ağustos'ta Dolunay sizin 8. evde. 8. ev arkadaşlar bu bir para evi ama senin para değil, sizin kazançlı para değil. Ve Dolunay tamamlama, sonuçlama ve netleşme enerji. Bu ne gibi enerji olabilir? Krediler ilgili etkilenebilirsin. Mesela özellikle bir krediler Almak isteyenler varsa belki kredi başvuruyorsun ancak 9 Ağustos ilgili bunun sonuçları alabilirsin. Bazı konuda netleşebilir. Miras konular. Ayrıca sigortalar ne demek? Belki birinin sigorta biter, tekrar sigorta yenilemeniz gerekir. Başka bir böyle bir ödemeler arkadaşlar. Ve buradan dolunay senin eşinin para, senin partnerin parasını etkileyecek. Burada bazı konularda mesela eşin borcunu bitirdi, kapattı ya da yeni bir borçlanma ya da belki sana bir nafaka, mesela özellikle eski eşler ve nafaka para ilgili bazı durumlar oluyor. 9 Ağustos'tan sonra nafaka gönderiyor. Ayrıca arkadaşlar bak bu 9 ay bak 8. ev birazcık biliyor musunuz geçmişin buradan bazı şeyler geçmişinize dair yaşadığınız bazı travmalarınız varsa, çünkü 8. ev burada birazcık var, karma evi gibi denir, geçmişe kaynaklanan bazı durumlar olabilir, özellikle travmalar ve buradan bunu gündeme gelebilir bazı şeylerden bak mesela şeylerden de kurtulabilirsin bak geçmişi travmalarda. Çünkü bak ayrıca Venüs gezegeni senin birinci evde burada 26 Ağustos'a kadar belki psikolojik travmaları varsa buradan bir doktora gidip bir tedavi alıp bu psikolojik sorunlarla bak bu sizin için bak fayda olur. Çünkü bir Venüs birinci evde ben size baştan ne söyledim? Kendinizi ki daha çok keyifli, daha çok mutlu hissi, daha rahatlamış. Çünkü Venüs gezegen biraz böyle bir rahatlık gezegeni, anladınız mı? Kolaylık gezegeni. Belki dediğim gibi bazı böyle geçmişinize dair travmalar iyileşmek için böyle bir şeye de bak destek almanız gerekebilir ve bunu sizin için sanki hayatını, psikolojinizi rahatlatır. Ve 11. Ağustos arkadaşlar Merkür sonunda retro pozisyonundan çıkıyor ve ileri doğru hareket başlıyor. İkinci evde arkadaşlar, ikinci evde sizin bu retro hareketinden çıkıp ileri doğru hareket yapacak. İkinci ev arkadaşlar bu ne? Para evi, sizin değerli evi, imkanlar evi. Ve Merkür böyle bir hızlı bir hareket, haberler, iletişimler, dokümanlar. Ne demek? Sağlık konusunda burada etkileyeceksiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sağlığınız daha iyi gidecek ve bir hızlı hızlı bir toparlama. Çünkü gezegen hızlı, Merkür gezegen hızlı bir gezegen ve böyle bir hızlı bir toparlama.
Ayrıca para durumu iyi gidecek. Para durumu ilgili yükselecek. Finansal durumunuz yükselecek arkadaşlar. Ne demek? Biraz daha imkanlarınız artacak. Kendinize istediğiniz şeyler daha kolay elde edip ve daha hızlı beklemeniz gerekmez. Çünkü buna imkanlarınız olacak. Daha hızlı para kazanabileceksiniz. Para ilgili bir artık şey yaşamayacaksınız sanki. Bir beklemeler, gecikmeler yaşamayacağınızı gösteriyor burada. Ve en önemli günlere geldik arkadaşlar. Bu Ağustos'un ve hatta bu yılın en önemli bir birleşme bu. Bu birleşme Ağustos ve Venüs'ün birleşme ve bunun ne zaman olacak? 12, bak bunu bazılar 11 Ağustos, bazılar çünkü konumlara göre arkadaşlar, bulunduğunuz ülkelere göre bunu etkili olacak. Bazıları 12, 11, bazı 12 Ağustos, 15 Ağustos'a kadar bu birleşme enerjisi devam edecek. Venüs ve Jüpiter bu iki gezegen, iki şans, mutluluk, büyüme, gelişme gezegenler birleşiyorlar arkadaşlar. Ve böyle bir güçlü bir enerji yaratır, bir güçlü bir başarı, bir enerji yaratacaklar. Mutlaka bu birleşme sizin birinci evde olacak. Mutlaka birinci ev bu tekrar sizsiniz arkadaşlar. Sizin karakteri, sizin görünüşünüzün, yapmak istediğinizi, planlarınıza, bu her şey sizsiniz arkadaşlar. Demek ki 10, belki birileri için 11'den 15 Ağustos'a kadar bugünler özellikle Yengeç Burcu seni kendine göstermeye gerek. Zamanı geldi. Yeteneklere ne bileyim bir şey yapmak istiyorsun olabilir. İmkanlarınız bugünlerden artıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela biriyle konuşmaları için bu konuşmalara gidin. Buna mesela bir buluşmalar, bir şeyle konuşacaksınız. Bilmiyorum, kariyerle ilgili görüşmeler, işle ilgili görüşmeler yapacaksınız. Bugünlerden yapın. Neden? Çünkü insanlar senden beğenecekler. Hoşlanacaklar. Senin konuşmalardan hoşlanacaklar. Senden hoşlanacaklar ve ne demek ki bu kişiyle anlaşmaları yapmanıza kolaylaşacak bu durum. Böyle bir enerji bak sizin birinci evde, bak birinci ev Ağustos ayı aslında sizin için en önemli bir olay olacak. Sizin alakalı bir değişimler olabilir. Onun için bunu değerlendirin. Tabii ki bu arkadaşlar bu bir enerji. Bunu kullanamazsın, bir yerden gösteremezsin. Bak mesela git bir toplantı yap, git bir konuşmalar yap, ne bileyim röportajları yap, kanalını aç, kendi kanalı aç, ne bileyim ne yap, bir şey yap. Çünkü bak bir şey yap, olmazsa istiyorsanız arkadaşlar bir şey yapmak gerekiyor. Ne demek? Bir şey aktivize etmeniz gerekiyor. Çünkü böyle bir şey, bir enerji. Bak buradan diyorum ki size Ağustos ayı böyle bir günler var. Aktif bir enerjin var. Başarılı bir enerji var. Böyle portal kapılar, dilek kapısı açık. Ama bunu bu enerjiyle aktive olabilmesi için bir şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ay, evet. Ondan sonra bu daha çok bu birleşimi kim hissedecek? 2 ve 10 Temmuz doğumu olanlar bu birleşimi daha çok hissedecek arkadaşlar. 23 Ağustos Güneş 3. evde. Ayrıca burada 23 Ağustos'ta burada yeni ay ve burada 3. evde bu Güneş ve yeni ay. 3. ev arkadaşlar sizin eğitim hayatı, ne bileyim kısa seyahatler, araçlar ve kardeş evi. Bu 3. ev. Planlar, ayrıca planlar evi. Bu da belki planladığınız seyahatler olabilir ya da yeni bir şey, bu da yeni bir şey olabilir. Ayrıca yeni ay, yeni yerde, yeni şeyler, yere gidebilirsin. Yeni bir araçlar elde edebileceğinizi gösteriyor. Yeni araçla kullandığınız telefon, bilgisayar, ne bileyim başka bir şey olabilir. Kısa seyahatler etkili olacak. Burada güneş ne demek? Güneş ne demek? Başarılı olacak. Bak o zaman güneş her zaman hayatınızı aydınlatır arkadaşlar. Planlarınızı gerçekleştirmek için yeni bir planları yapıyorsanız bu günlerde yapmanızı başarılı olacak bu planları. Ayrıca 26 Ağustos Venüs gezegeni ikinci eve giriyor. Bak 1. Ağustos'ta sizin birinci evde, 26 Ağustos'ta sizin ikinci eve. Bu da para evinize. Bu tekrar bir yerden para gelebilir. Para kazanmak için şansınız yüksek olacak. Kendi işiniz varsa bu müşteri bolu. Ve bu ay ilgili ne söyleyebilirim? Satürn ve Neptün 10. evde arkadaşlar retro yapıyor. Ne demek geri dolanma hareketi? 10. ev bu biraz kariyerinizi ve statünüzü ve toplumsal rolünüzü etkiliyor, hedeflerinizi etkiliyor. Ne demek bu? Retro dolayı bir yavaşlama olabilir mesela. Biriyle evlenmek mi istiyorsun ya da boşanmak istiyorsun. Bu süreçte birazcık demek ki biraz bazı ertelemeler olabilir mesela, bazı zorluklar. Satürn zorluklar, sorumluluk, sorumlu olmanızı ister. Gerçekçi olmanızı ister. O zaman gerçekçi olmayan bir planlarınız varsa inan ki bunu gerçekleştirmek için zor olacak. Onun için biraz gerçekçi olun. Böyle bir şeye çok fazla böyle etki duymak istemiyorsunuz. Ama ve kariyerinizle ilgili bu yavaşlama var. Ama arkadaşlar bu Satürn ve Neptün retrosu tam sonbahara kadar devam edecek. Ama ondan sonra bir kariyerinize ve statüsünüze ince bir atılım olacak arkadaşlar. Evet. Evet, retro mesela Yengeç burcu, bak kariyerinizle ilgili birazcık bekleyin. Bak Ağustos bir şey, yeni bir atılım, bir şey yapmak istiyorsun. Bunu sonbahara kadar bekleyin. Daha başarılı olabileceğinizi. Evet arkadaşlar, açılımımızı, pardon ne açılım? Burada video sonlandırıyorum ve sizden rica video beğenmeye ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşçakalın.